Kahramanmaraş'ta depremzede kadınlar yaptığı ürünleri sergileyerek halkın beğenisine sunuyor. Türkoğlu ilçesi Gaziler Mahallesi'ndeki meydanda el emeği göz nuru ürünleri sergileyen depremzede kadınlar hem sosyal anlamda hem de ekonomik açıdan katkı sağlıyorlar.
Ben Nihal Kesici, halk eğitimde usta öğretici olarak çalışıyorum. El sanatları bölümü. Depremden sonra insanlara tekrardan umut ve hayat vermek için kurslarımıza başladık. Kurslarımız el sanatları kursları. Yani çok çeşitli işler gösteriyoruz öğrencilere. Hem psikolojik olarak hem de vücut olarak kendilerine iyi hissettiklerini söylüyorlar kursa gelince. Bayağı da güzel işler çıkarıyorlar. Bu çıkarttıkları işleri her hafta cuma günü bizim bir pazarımız var. Hanımeli pazarı, hanımlara ait el emeği ürünlerini hepsini orada satıyorlar.